Değerli dostlar, hayırlı ve huzurlu günler temennisiyle sözlerime başlıyorum. Alemlere rahmet ve insanlığa rol model olarak gönderilen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde Ramazan ayı geldiği zaman cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapatılır ve şeytanlar zincire vurulur buyurmuştur. Peygamber Efendimizin hadisinde e, cennet kapılarının açılması, cehennem kapılarının kapatılması ve şeytanların zincire vurulması olmak üzere iki hususa dikkat çekilmektedir. Değerli dostlar, acaba bu iki hususu nasıl anlamamız gerekiyor? Gelin isterseniz beraber değerlendirelim. Birincisi, Peygamber Efendimizin başka hadis-i şeriflerinde de bahsettiği gibi bir kimse Ramazan ayına ulaştığı zaman namazlarla, oruçlarla, zekatlarla, sadakalarla, iftarlarla, imsaklarla, teravihlerle ve hatimlerle, e, ayrıca ihtiyacı olan insanlara yar- yapılan yardım paketleriyle Ramazan ayını değerlendirir. Bunun yanında hata ve günahlarına da tövbe edip istiğfar ederse bu kişi cennetlik olabilecek hale gelmiş demektir ki bu insanlar için cennetin kapıları açılmış, cehennemlerin kapıları da kapatılmış demektir. İki, ikinci olarak şeytanların zincire vurulması ile ilgili olarak ise şeytanların bizim gibi fiziki bir yapıya sahip olmaması nedeniyle metal zincirlerle bağlanması mümkün olmayacaktır. E, bu konuda mutlaka mecazi bir anlatım söz konusudur. Bu konuyu doğru olarak anlayabilmek için gelin isterseniz bir televizyon istasyonunu değerlendirelim, izleyelim. E, öyle bir televizyon istasyonu ki yapmış olduğu programları vericiler vasıtasıyla dünyaya yayınlıyor. Bizler de çatılarımızdaki ya da balkonlarımızdaki alıcılar vasıtasıyla bunları alıyor ve televizyonlarımızda seyrediyoruz. Ama her ne kadar bu televizyon istasyonları programlar yapıp bunları vericiler vasıtasıyla yayınlasa bile eğer bizim alıcılarımız e, yönleri değiştirilmiş ya da kapatılmış ya da kablolar kopartılmış ise o programlar bizim televizyon ekranlarımıza yansımayacaktır. Yani o televizyon istasyonları bizim açımızdan etkisiz hale gelecektir. Aynı şekilde şeytanın bize ulaştığı, kalbimizde bulunan ve lümme-i şeytaniye denilen e, alıcı merkez, iyilikler ve ibadetlerle meşgul olma sonucu kapatılırsa, engellenirse şeytanın gönderdiği vesveseler de bizim kalplerimize ulaşmayacaktır. Bu nedenle şeytanlar etkisiz hale getirilmiş olur ki bu da şeytanın elinin, kolunun bağlanması, yani zincire vurulması anlamına gelebilir.
Değerli dostlar, gelin Ramazan ayını cennetin kapılarının açılacağı, cehennemin kapılarının kapatılacağı, şeytanların zincire vurulacağı şekilde değerlendirelim. Yoğun manevi bir bakımla benliğimizi fabrika ayarlarına çevirmeye çalışalım. Rabbim Ramazan'ı hakkıyla değerlendirmeyi ve bunun sonucu olarak bayramı hak etmeyi ve ebedi mutluluk yurdu olan cennete ulaşmayı bizlere nasip ve ihsan eylesin. Allah'a emanet olun, huzurla kalın.